Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni magazin haberleriyle yine karşınızdayız. Ünlü oyuncu İbrahim Çelikkol, babalık sevincini yeni yaşayan isimlerden. Oyuncunun oğlu Ali, 2019 yılının Aralık ayında dünyaya geldi. Çelikkol şimdilerde tatilde ve hemen her paylaşımında oğlunu da yanında görebilirsiniz. Oyuncu Aralık ayından bu yana hayatının ne kadar büyük bir anlam kazandığını da paylaşımlarına yansıtıyor. Oğlu ile sürat teknesine binen oyuncu fotoğrafını da Instagram hesabından yayınladı. Baba oğlun bu anları da büyük bir beğeni topladı. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videonu beğendiyseniz kanalıma abone olup destek olmayı ve yeni haberlerden haberdar olmak istiyorsanız bildirim butonunu açmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.